AKP Genel Başkanı birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını ayağını denk al, denk almazsan biz denk almasını bildiririz. Bu bir tam sokak ağzı. Sen ve bu kadar cesur ve denk almasını biliyorsan İmralı'daki bebek katiliyle ne diye görüşüyorsun o zaman? Bu kadar yiğit bir başkomutansın da niye teröristle pazarlık yapıyorsun? Recep Tayyip Erdoğan yoğun bakımda. Eğer servise çıkar ve taburcu olursa yine saldıracak, yine kardeş kavgası çıkaracak demiştim. İşte olan oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmek, parçalamak için her türlü oyunu sergiliyor. Dolayısıyla bu cümle Türk siyasetine en büyük darbedir. Ya darbeyi sen yapıyorsun Recep Tayyip Erdoğan. Bundan daha büyük darbe mi var ya? Halil Konakçı milletvekillerine hakaret ediyor. Her türlü pis dili kullanıyor. Açıklama yapması bile suç olan adam Türkiye'nin her yerinde konuşuyor. Hadi siyasete al onu o zaman. Recep Tayyip Erdoğan bu sözleriyle demokrasiye darbe vurmuştur. Tayyip Erdoğan bol bol Fatih İstanbul'un Fethi dizisini, Kuruluş Osmanlı dizisini seyrediyor belli ki. Yani son zamanlarda en çok izlediği diziler bunlar olsa gerek. Yoksa AKP Genel Başkanı birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını eleştirebilir, sözün yanlışlığını söyleyebilir, kuvvet komutanlarına sahip çıkabilir. Ama ayağını denk al, denk almazsan biz denk almasını bildiririz. Bu bir tam sokak ağzı. Bu sokak jargonu. Yani bunu mahalle aralarında kavga ederken söylerdik biz küçükken birbirimize. Veya birini tehdit edeceksen bunu söylersin. Bugün Özgür Özel'in ne dediğinden ziyade AKP Genel Başkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan'ın ne dediği çok önemli. Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanına, 100 yıllık bir partinin genel başkanına ve ben başkomutanım diyerek güya bu ordu komutanlarını sahipleniyor. Sayın Özgür Özel eleştiri hakkını kullandı ya. Milli Savunma Bakanı'na da biz aynı eleştirileri yaptık. Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlere ceza verecek disiplin kurulundakilere de aynı şeyleri söyledik. Genelkurmay Başkanı'na da yarın torunlarınızın yüzüne nasıl bakacaksınız dedik. Ne dedi ki Özgür Özel? Yani Özgür Özel sizi zindana atacağız, vuracağız, asacağız, keseceğiz demedi. Özgür Özel insani olarak eleştirilerini söyledi. Bu çocuklara, teğmenlere yapılan haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan olmadı. Şimdi AKP Genel Başkanı Erdoğan kuvvet komutanlarını da arkasına alarak Türk milletinin de orduya olan hassasiyetini bildiği için bazen din adamı sıfatıyla ayet okuyarak, bazen Cumhurbaşkanı sıfatıyla devleti kutsayan bir yapı olduğunu düşünerek ve şimdi de ordunun başkomutanı olarak. Ya arkadaş, söylediğin söz bir başkomutana da yakışmıyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak başkomutanlık sıfatına haizsin. Tamam da sen ayağını denk al diyeceksen ve bu kadar cesur ve denk almasını biliyorsan İmralı'daki bebek katiliyle ne diye görüşüyorsun o zaman? Bu kadar yiğit bir başkomutansın da, bu kadar güçlü bir başkomutansın da niye teröristle pazarlık yapıyorsun?
Veya Suriye'de Türkmenler davet edilmedi. Niye sesini yükseltmiyorsun? Veya bu kadar güçlü bir başkomutansın. Özgür Özel'e ayağını denk al diyorsun da Trump Gazze'nin ne hale geldiğini değil mi? Yüreğiniz sızlamadı mı? Seyredenlerin yüreği sızlamadı mı? Gazze'de on binlerce insan ölmüş, on binlerce çocuk ölmüş, kadın ölmüş. Trump yapay zeka ile beraber Elon Musk'la birlikte dans ediyor, oynuyor. Orayı kumarhaneler cennetine, tatil cennetine çevireceğim diyor. Recep Tayyip Erdoğan başkomutan olarak hedef Kudüs, Gazze diyordunuz. Ayasofya tamam, Emevi Camii'ni özgürleştik. Şimdi Kudüs, Gazze diyordunuz. Niye sesiniz çıkmıyor? Niye oraya ayağını denk al demiyorsun Trump'a? Denk almazsan ben denk aldırırım niye demiyorsun da? Geliyorsun Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanına, milyonlarca insanın genel başkanına, partisinin genel başkanına ayağını denk al, denk getirmesini biliriz. Ne yapacaksın? Ayaklarından mı asacaksın? Zaten Recep Tayyip Erdoğan bunu hep yapıyor. Yani hatırlarsanız ben 31 Mart'tan sonra hep konuşmalarımda şunu söylemiştim. Recep Tayyip Erdoğan yoğun bakımda. Eğer servise çıkar ve taburcu olursa yine saldıracak, yine milleti bölecek, parçalayacak, yine kardeş kavgası çıkaracak demiştim. İşte olan oldu. Gerçek yüzünü tekrar yeniden gösterdi. Çünkü artık kendinin güçlü olduğuna inanıyor. Artık halk desteğinin arkasında olduğunu düşünüyor. Çünkü önüne giden anketler yalan anketler olduğu için güçlediğini düşünerek Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmek, parçalamak için her türlü oyunu sergiliyor. Şaibeli kurultay sözünü ortaya atan kim? Recep Tayyip Erdoğan. Ülkenin Cumhurbaşkanı. İstihbarat elinde, emniyet elinde, jandarma elinde, mahkeme elinde. Kurultay şaibeli ise niye gidip ifade vermiyorsun? Niye belgeleri sunuyorsun? Niye sen kendin bildiklerini anlatmıyorsun? Şimdi şu laf laf mı yani? Kemal Kılıçdaroğlu için çalan çanlar Özgür Özel için çalacak. Demek ki o zaman çancı başı Recep Tayyip Erdoğan, çan çalma işine bu bakıyor demek ki. Bu bir itiraftır. Dolayısıyla bu cümle Türk siyasetine en büyük darbedir. Hani diyorlar ya TÜSİAD darbe yaptı diye. Ya darbeyi sen yapıyorsun Recep Tayyip Erdoğan. Bundan daha büyük darbe mi var ya? TÜSİAD ekonomi kötü dedi. Hukuk olsun, adalet olsun dedi. Türkiye çöküşe gidiyor dedi. Kayyum atamaları doğru değil dedi. TÜSİAD'ı adeta darbelerle suçluyorlar yandaş televizyon ekranlarında. Hayatı boyunca bir vergi levhası olup yanında bir işçi çalıştırmamış adamlar TÜSİAD'a sen kimsin diyorlar. Kim TÜSİAD? %80 ihracatı yapan, %50 vergi ödeyen iş adamları ve milyonlarca insan çalıştırıyor. Hatta Recep Tayyip Erdoğan diyor ki siyasete dön istersen, TÜSİAD'ı kapatın, siyaset yapın. Halil Konakçı Türkiye'yi karış karış geziyor. Milletvekillerine hakaret ediyor, muhalefet partilerine hakaret ediyor, salondakilere hakaret ediyor. Her türlü pis dili kullanıyor. 657 sayılı devlet memurları kanununa göre açıklama yapması bile suç olan adam Türkiye'nin her yerinde konuşuyor. Hadi siyasete al onu o zaman. İmama gelince siyaset serbest, TÜSİAD'a gelince açıklamalar yasak. TÜSİAD darbe yaptı. Bu ifadeler bir darbedir. Recep Tayyip Erdoğan bu sözleriyle Demokrasiye darbe vurmuştur. Bir siyasi partinin genel başkanına ayağını denk almasını söylemek, sokak ağzıyla denk almazsan biz denk getiririz demek muhalefete vurulan en büyük darbedir. Zaten vurmaya başladı. Ümit Özdağ bir siyasi partinin genel başkanı içeride yatıyor. Şimdi bir siyasi partinin genel başkanına bu sözler söylendiğinde bu ülkede nasıl barışı tesis edeceksiniz? Bir cumhurbaşkanı olarak 85 milyonun cumhurbaşkanı nasıl olacaksınız? Kardeşliği nasıl, insanları nasıl bir arada tutacaksınız? Yani bir taraftan terör bitsin diyerek İmralı'ya yarın 7 kişilik heyet gönderiyorsunuz ama öbür taraftan ülkeyi birbirine düşman edecek bir açıklamayı. Şimdi bu açıklamayı dinleyen, bu açıklamayı talimat kabul eden valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri, hakimler, savcılar CHP neler yapmaz ya? Mesela bana bugün bir tane daha fezleke geldi. Yani düşünün, benim anneme, ölmüş anneme en ağır küfür edenleri mahkemeye verdim. Adam beraat etti. Adam değil tabii, haysiyetsiz birisi. Beraat etti ama ben birine söz söylüyorum. Ya Recep Tayyip Erdoğan'a düşünsenize, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık dedik diye bana dava açtılar ya. Korkuyu Kerbela'da bıraktık dedim. Recep Tayyip Erdoğan'ı tehditmiş bu. Ya Recep Tayyip Erdoğan tehdit edilebilecek bir adam mı? Baksanıza CHP'nin genel başkanına neler diyor. CHP'nin genel başkanına ayağını denk al diyen birisi benim söylediğim sözden dolayı korkar mı? Tehdit edilmiş olur mu? Ama bakıyorsunuz şu an Recep Tayyip Erdoğan bir tarafta, tekrar söylüyorum, terör bitsin, barış gelsin, kardeşlik olsun derken diğer taraftan Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanına hakaret edince Anadolu'yu düşünemiyorum bile şimdi ya. Gözümün önüne getiremiyorum ya. O ilçe kaymakamlarını, o il valilerini, emniyet müdürlerini, yani nasıl CHP'ye karşı ne davranış sergileyeceklerini düşünebiliyor musunuz? Tabi bürokratlar direktif olarak algılayacak. Çünkü bürokratlar devletin bürokratı değil ki. Hepsi açıkça söylüyor zaten, biz Cumhurbaşkanı'nın bürokratıyız diyorlar. Yeni sistem bizi Cumhurbaşkanı bürokratı yaptı diyorlar. Zaten savcılar, hakimler de baktığınızda talimatla mahkeme davaları açıyorlar. Yani bakanlar bu ülkede bakan mı? Recep Tayyip Erdoğan var ve 16 tane Recep Tayyip Erdoğan var. Onun dışında kimse yok. Şimdi vali, bakın AK Parti vekilleri belki söyleyemiyor, AKP vekilleri belki söyleyemiyor ama emin olun valiler, kaymakamlar AKP vekillerini ciddiye almıyor ya. AKP teşkilatlarını ciddiye almıyorlar. Alanlar da AKP il binasından çıkmıyorlar zaten. Alanlar da AKP il binasından çıkmıyorlar. Onların da bazıları daha yükselebilmek için. Ama yüksek yerlerde olan bürokratlar AKP'li milletvekillerinin telefonlarına çıkmıyor ya. Keşke onlar da karşımızda olsa da konuşabilsek. Ben öyle AKP vekilleri biliyorum ki vali arayamıyor, arası açık. Kaymakamı arayamıyor, arası açık. Daire başkanına ulaşamıyor, genel müdüre ulaşamıyor. Niye? Çünkü Recep Tayyip Erdoğan ne diyor? Tek ben varım. Bakın geçenlerde Ziraat Bankası Genel Müdürü en büyük hayrı ben yaptım dediğinde Recep Tayyip Erdoğan çıldırdı. Sen kimsin dedi ya. Babanın parasını mı veriyorsun dedi. Aslında orada şunu demek istedi. En büyük hayrı Recep Tayyip Erdoğan yaptı demek gerekirken sen nasıl bir hadsiz adamsın da dedi. Ben yaptım diyorsun dedi. Benim yaptığımı söylemen lazım.
Dolayısıyla böyle bir Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir ülkede siz zannediyor musunuz ki valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri bunu talimat olarak almayacak? Bir dönem Süleyman Soylu diye bir adam vardı. Hani adam diyorum nezaketen tabi demem gerekiyor. Ne demişti? Şehit cenazelerine almayın demişti CHP'lilere. Şehit cenazelerine CHP'lileri almayın demişti ya. Kemal Kılıçdaroğlu Çubuk'ta bir inek hırsızı tarafından linç edilmeye kalkmıştı ya. Şimdi Türkiye'yi getirdiği yer bu artık. Türkiye'yi kavgaya götürüyor. Yani ölmediğim sürece diyor, bu can bu bedenden çıkmadıkça diyor, ben bu külliyede oturmaya devam edeceğim. Bu saray benim, bu ülkede benim diyor. Asla ben bu ülkeyi hiç kimseye vermem diyor. Buraları terk etmem diyor. Yani demek istiyor ki ben ölene kadar kalmanın yolunu arıyorum diyor. Ölene kadar iktidarda durmanın yolunu arıyorum diyor. Bu açık ve net bir şekilde ifadesi budur. Zaten geçenlerde bir yerde söylemişti. Dünyada iki lider kaldı. Bir Putin, bir ben demişti. Bir konuşmasında da yıllar önce Almanya, Fransa, İngiltere ve şahsım ülkesi diyerek Türkiye'yi şahsının ülkesi olduğunu söylemişti. O sebeple Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeyi şahsının ülkesi görüyor. Onun için de halkın seçmesi, seçilmek bunlar hiç önemsemiyor onu. Yani seçkinler derken de aslında kastettiği bu. Seçecek insanlara bunu söylüyor. Suskunlar dediği de ben ne dersem kabul eden, Allah'ın 99 sıfatını Tayyip Erdoğan üzerinde taşıyor deyip onu onurlandıran, Tayyip Erdoğan'a dokunduğumda peygambere dokunmuş gibi oluyorum, mutlu oluyorum diyen bir zihniyetin suskunlar olarak yanında olmasını istiyor. Bu ifade açık ve nettir. Bir kavga ortamıyla birlikte bir kaosla Türkiye'yi ölene kadar yönetmek isteyen bir Recep Tayyip Erdoğan haykırışıdır bu.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.